Ha, şimdi başladım.
Evet Bora abicim. Allah'ın izniyle balığımızı aldık. Gene geminin yanı başından. Ağır ağır kuzumuz, apyamız, belki lagosumuz. Bakalım kısmette ne geliyor. Çalıştırmadım ki. Bora. Yapma yapma yapma.
Yok yok şey. Yönün ters, yönün ters.
Sen istersen takımını topla da karıştırma.
Yönün ters.
Heh.
Düzeltmem lazım. Kafan verme ya burada.
Evet.
Çek. Çek çek.
Olur. Evet.
Evet.
Kuzumuz gelmiş bulunmakta. Hadi Bora abi.
Şunu tut.
Evet, kakaç uzmanı Bora Biçer kakacı takıp balığı tekneye alıyor. İşte kuzumuz, işte Bora abi.
Tutan arkadaş Murat'ımız. Evet. Kuzumuz gördüğünüz gibi. Jikimiz gördüğünüz gibi. Arkadaşımız.
Hayırlı avlar.